Ben Oğuz Türküyüm. Uşak'ta bağır yanık aşığım. Hacı Kadem çamında rüzgarım. Ilıcak su başında yıkanan çul çuvalım. Yaren geleneğinde edebim, ahlakım. Türkoğlu Türk'üm. Lakin Müslümanım. Dosta dostum, düşmana düşmanım. Uşaklıyım ben Uşaklı. Bağlaması kırık aşıklarım var benim. Çok kozlarda cirit oynarım, mısır odunu vururum. Belkaya'da menba suyuyum, Esentepe'de serayım. Ulu Cami'de itikaftayım, Burmalı Cami'de yürü dedeyim. Uşaklıyım ben Uşaklı. Büngüldek Camii'nde sancağı şerifim var benim. Saray sofralarında bulunmayan tarhana çorbasıyım. Bağ bozumunda ekmek soğanım, alaca tene aşığım. Paşalar üzümünden kaynatılan pekmezin kepir toprağında karahallıyım. Uşaklıyım ben Uşaklı. Banaz'da elmam, Sivaslı'da çilek, acı biberim var benim. Çılandıraz'da su kemeri, şelaleyim, Taşyaran'da fırtınayım. Eşme'de kilimim, Ulubey'de ebem köfte, demir tatlısı döndürmeyim. Avgan'da ekmek ayvası, Sülümenli'de Blaundus, Selciklerde Sabasteyim. Uşaklıyım ben Uşaklı, dünyanın imrendiği Karun hazinelerim var benim. Sorkun'da İbilak Mehmet'im, Mihenk taşında bedestenim. Döner taşta köpük helvayım, Mende pazarında ekmeğim. Gediz yolunda erişteyim, Dikili taşta katmer bükmeyim. Uşaklıyım ben Uşaklı, haşhaşlı ekmek, susamlı tahinim var benim. Antepli medresesinde sıcak suyum, Cıngıllı hamamında saunayım. Kirman'da bükülen ipliğim, kara tezgahta battaniyeyim, sallantı kahvesinde nargileyim. Ala çeşmesinde aharım, Savak çeşmesinde serinleyen yaren alayıyım. Uşaklıyım ben Uşaklı, çarşamba pazarımda perdeli çeşmem var benim.
Abdülhamit Han'a koruma yolladım. Niyaz-ı Mısri'yi misafir eyledim. Alaaddin Uşşaki'yi, Seyyid Ahmet Semerkandi'yi başıma tac eyledim. Hacı Kemal Dede'de halveti olup Arap Baba'da cem ile niyaz eyledim. Uşaklıyım ben Uşaklı. Maneviyat sultanları erenlerim var benim. Bağ başında kar helvasıyım. Bozkuş'ta pancarım. Akse'de susamım. Kayağıl'da termalim. İtecik Dağı'nda laleyim. Gövem'de göletim. Yukarı Karacahisar'da çokran suyuyum. Düğünde, dernekte İslamoğluyum. Uşaklıyım ben Uşaklı. Bereket fışkıran topraklarım var benim. Gökçedede'de dondurmayım. Emin Hoca'da baharatım. Amca hafızlarda kınayım. Üzeyirler'de kök boyasıyım. Murat Dağı'nda fikirsizim. Cece'de kara muradım. Uşaklıyım ben Uşaklı. Hacımda sultanlar sultanım var benim. Tabakhanede işlenmiş deriyim. Deli Haşim'in at arabasında tekerim. Kınalı ellerde kirkitim, çıkrığım, elemleyim, çözgülerde yün kilimim. Halı pazarında halıyım. Çiçekoğlu'nda, Uslu Selim'de, Serdarlar'da helvayım. Uşaklıyım ben Uşaklı. Haritada yeri bulunmasa da tarihin ta kendisiyim. Ben Türkiye'de ilk elektriğim. İlk şeker fabrikasına Nuri Şekerim. Dokuz selede taşmış dereyim. Testi pazarında kepeneyim. Semaha kalkmış Mevlana'nın vekiliyim. Semah dönen ışık Çakır Sultan'da gülbengim. Uşaklıyım ben Uşaklı. Elmalı derede yok olmuş elma bahçelerim var benim. Murat Dağı'yım, Hamam Boğazı'yım, Üzeyir'de yaylayım, Kara Ali Camisi'nde kümbetim, Kaskonyalı Toma'da demli çayım, Paşahan'ında misafirim, Hacı Gedikan'ında sade içilen kara kahveyim. Uşaklıyım ben Uşaklı, Hamza konaklarında dokunmuş kilimlerim var benim. Yıkılamayan Karadede mezarıyım, Sarı dedeyim aslında bilinmezim. Çakaloz'da camiyim, Yörükler mahallesinde cini bizim. Ege'nin incisi, dünyanın gözdesiyim. Küçük çarşıda kalaycıyım. Tarakçıların şayak fabrikasında kumaşım. Uşaklıyım ben Uşaklı, cennet gibi vatanım, Türkiye'm var benim.